Bir gün yurt dışında geziyoruz tabii yine. Yine tabii ben camların vitrininde böyle saatleri inceliyorum, yapışmışım falan. <laughs> Ondan sonra sonra içeri girdik. Ben böyle bir saat falan bakayım, işte sorayım, inceleyeyim, bileğimde nasıl duruyor falan onlara bakayım dedim. Adamla tam böyle konuşmaya başladım. Böyle ben sonra bileğimde bakarken ondan sonra bir baktım Gözde adamla konuşuyor böyle. İşte bu işte kaç milimetre diyor adama. Ondan sonra tabii İngilizce olarak. Ondan sonra işte bu in-house mekanizma mı diyor falan. Adam şok oldu böyle, hani satış elemanı oradaki. Ve adam yani benle konuşmayı direkt kesti, direkt Gözde'yle konuşmaya başladı. Çünkü adam sonradan da dedi, ben hayatımda hiç dedi bir bayanın bunları bana sorduğunu hatırlamıyorum dedi. Yani işte kaç milim, e, in-house mekanizma mı yok başka türlü şeyler sordum falan. Ben orada işte dedim ki tamam. İşte podcast, <laughs> podcast'i Gözde'yle çekeceğim ben.
Olmuş.